Ha, maşallah be, bu ne ya? <laughs> Amanın.
Ha?
Amanın amanın aman, bu ne ya? Hoca çek Allah'ını seversen çek beni dur.
Balık, balık.
Hangi değil ya? Trança işte ya.
Trança.
Of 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 of.
Dur abi bir dakika.
Dur, dur, dur.
Dur abi. Bir dakika abi. Dur abi bir dakika. Elini aman ha.
Isır oraya bak.
Kaptırtırsın.
Vallahi yırtar mı?
Ne kıyırtmasın.
Sadık abi balığı gördün mü?
Penseyi vereyim abi.
Aga bu ne be? Hoca bu rüya mı ya?
<laughs> Rüya, senin rüyan bu.
Vallahi billahi rüya. Eh be, şöyle, şöyle bir bundan bir fotoğraf çekelim. Kapak resmi yapacağım şimdi bak kendimi şeyde.
Ben verem diyor istemiyor ya.
Çiçek penseyi ver.
Penseyi ver, penseyi çiçek.
Oh. Maşallah ya. Hadi ya, hadi gelsin bize de ya.
Abi balığın büyüklüğüne bak, kamera çekiyorsun değil mi?
Çekiyor, çekiyor.
Penseyle penseyle zor çıkarıyoruz voltayı altından.
Ee, seni de çekti bak.
Ha? Ha tamam. Ha. Ha tamam.
Dur şuradan tutabilir miyim?
Yok tutamaz ha.
Şuradan.
Az ölsün abi,
Oradan tut.
He?
ölsün, acele etme.
Buradan.
Hadi ölsün.
Buradan.
Ölsün, ölsün. Tutma abi, kaptıracağım parmağı şimdi.
Ölmüştür. Yok ya, buradan bir şey olmaz ya. Buradan bir şey olur mu?
Orada olmaz canım ama biraz daha tut ya. Ha. Orta yere gitme, denize kaçabilir. Büyük dikkat et.
Abi denize kaçıracağız şimdi Sadık abi.
Abi ne deniz ya, dur ya. Allah'ım yarabbim bu ne ya?
Dur. Yıkayalım hayvanı.
Ha. Ha.
Aha.
Heh, gel bak bana.
Abi bu ne ya? Aman yarabbim bu ne ya?
Senin boyun kadar. Bırak bırak ölsün.
Sağ ol hadi.
Tamam bir de fotoğrafımı çek, fotoğrafımı. Kapat.
Az daha dursun orada, bir şey olmaz ya. Dursun yere koy. Çek.